Senin kafanı sikeyim.
Ne yapıyorsunuz? Bugün sizlerle birlikte cezalı Five Nights at Freddy's 2 oynuyoruz. Cezamız da şu: her korktuğumda bir bardak çiğ yumurta içeceğim. O zaman hadi videomuza başlayalım. Evet, ilk gecemize başladık. Genelde böyle şeylerde korkmam. Hani korku oyunu oynarım. Pek korktuğum sayılmaz yani. Genelde korkan birisi değilim arkadaşlar ama korkmaktan hoşlanırım ve korku şeylerine bayılan birisiyim. Bakalım nasıl olacak. Bir gece oynayacağım ve ben bu oyunu unuttum. Daha önce oynadım ama şu an nasıl oynadığım hakkında hiçbir fikrim yok. Ne oldu lan?
Hello. Hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza. Walk you through some of the things.
Susturamıyorum ben. Heh. Tamam. Yani bu oyunu oynamayalı yıllar oldu. Şu maskeydi galiba. Ha, okey, tamam. İlk gece pek bir şey olmuyor diye biliyorum. O yüzden rahatım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Aa, müzik kutusu var, doğru. Yani ilk gecede pek bir şey olacağını sanmıyorum. İkinci gece oynamamı istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. 5 like'da falan ikinci videosunu çekeceğim. Bu arada Chica gitmiş. Chica... Nereye gitti lan bu? Nereye gitti bu? Aa pardon, <laughs> görmemişim.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Yukarıda flash charge o azaldı. Demek ki o sıkıntı. Onun bitmemesi lazım. Bu arada ilk gece dediğim gibi bir şey olacağını gerçekten sanmıyorum. Çünkü birinci gece ne olabilir ki muhafızada?
Oha, ne diyor?
Kamerada bakıyorum şöyle bir şey yok. Aha, o başlamış. Hadi bakalım. Oyun başlıyor demek ki.
Çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun.
Biri mi geliyor? Yo. Lan! Lan şey tavşan, evet, Bonnie pardon. Bonnie nereye gitti?
Merhabalar.
Git lan buradan. Işıkla bunları kovamıyorduk ya. Ben ışıkla kovuyordum. Gider misin? İşe yaramıyor.
Yok amına.
Cidden işe yaramıyor. Şimdilik Bonnie var burada. Nasıl götürüyoruz ya? Sen gidecek misin acaba?
3 milyar 750 milyon.
Bu arada karakterin ismi neydi? Onu unuttum. Karakter ismini unuttum. Sadece Chica ve de Bonnie biliyorum. Bir de şu galiba Freddy'de. Ne oluyor?
Merhabalar.
Git. Git. Biri mi geldi? Başka biri mi geldi? Kim geldi? Flashlight'ım bitiyor. Bütün flashlight'ı bitirdim. Oo. Şöyle yapalım. Az daha müzik kutusunu unutuyordum. Çok kötü şeyler olabilirdi. Lan bu da geliyor. Hayır. Gider misiniz? Hepsi bir de ama böyle olmaz ki. Ben böyle olmaz saldırması gerekmiyordu. İlk gecede bir şey olmayacaklar. Ne oldu ona? Neredesin? Geldi. Uzak dur benden. Git buradan.
Gelme Chica. Gider misin? Lütfen gider misin? Gider misin lütfen? Gitmiyor da ya. Ben nasıl kurtulacağım senden? Git git. Lütfen gider misin? Görüyorum seni, gider misin? Hayır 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 hayır. Geliyor. Geldi. Tamam, ben de kurtulduk galiba. Yani ilk gecede pek bir şey olacağını sanmıyorum. Freddy nasıl geliyor? Yani ilk gecede pek bir şey olacağını sanmıyorum. Freddy nasıl geliyor lan? Lan bu ne biçim gece böyle? Git. Git. Korkmuyorum. Korkmuyorum, kesinlikle korkmuyorum. Ne korkması ya? Onu kim diyor onu?
Yakıştı mı sana kardeşim?
Gider misin? Kazanacağım. Ne olursa olsun kazanmam lazım bunu. Git buradan. Freddy'ciğim. Bugün çiğ yumurta içmeyeceğim. Bu videoda içmeyeceğim. Belki bir sonraki videoda ama bugün içmeyeceğim. Bismillah. Hadi saat 6 olacak. Flashlight'ın biterse muhtemelen her şey olabilir.
Merhabalar.
Gider misin? Flashlight'ın bitti şu an galiba. Bunlar yer değiştiriyor artık. Vallahi bunlar insan değil ya. İlk gece bitsin. Bu videoda herhangi bir şekilde hiçbir şey içmek istemiyorum çünkü. Eyvah, flashlight'ım bitti. Artık hiçbir şey göremeyeceğim. Kazandım be. Evet arkadaşlar, burada videomuzu sona verelim. Kısa bir video oldu. Çünkü tek video çekmeye pek alışkın değilim. Daha fazlası için dediğim gibi aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. İkinci gece içinde merak etmeyin, 5 dakika içerisinde gelecek.
Hello? Hello?
Kendinize iyi bakın.
See, I told you your first night wouldn't be a problem.
Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.
You're a natural.
Bay bay.